Merhaba. Çocuklarımıza sınır çizmek çok önemli. Bu videoda biraz sınırı nasıl çizeceğimizden bahsedeceğim ve neden sınır çizmek çok, çok önemli ondan bahsedeceğim. Özellikle de özel eğitim gerektiren çocuklarımıza neden sınır çizmeliyiz? Çünkü bazen aileler çocuğu özel eğitim gerektirdiği için, özel çocuk olduğu için o çocuğa sınır çizmekte çok zorlanıyorlar. Veya o çocuğun sınırları tanımadığından şikayet edebiliyorlar. Peki sınırı nasıl çizebiliriz? Örneklerle anlatmaya çalışayım ki daha anlaşılır olsun diyorum. Sınır çizmek nedir? Öncelikle bir sınırı çizdiğinizde karşınızdaki kişi o sınırın içinde kalması gerektiğini ya da dışında olması gerektiğini bilir. Ama siz o sınırı çizip de korumadığınızda ve karşı taraf o sınırı aştığında ve siz hiçbir şey yapmadığınızda bu konuyla ilgili, o zaman karşı taraf sınırın aşılabileceğini öğrenir. Özel çocuklarımızda bu nasıl oluyor? Diyelim ki mesela çocuğunuza çikolata vermek istemiyorsunuz. Yemek yemiyor çünkü. Çikolata yemek istiyor sürekli, abur cubur yemek istiyor ama yemek yemek istemiyor. Siz çocuğunuza sürekli bu paketli gıdaları verdikçe de onun davranışları kötüleşiyor. Bu artık bilinen bir gerçek. Abur cubur yiyen çocukların davranışları gitgide kötüleşiyor. Tabii ki her davranışı buna bağlamıyorum. Ama bu da çok etkili. Akşam yemeği öncesi, birazdan akşam yemeği yiyeceksiniz ve çocuğunuz çikolata istiyor, şeker istiyor. Siz önce hayır diyorsunuz, sınırınızı çiziyorsunuz. Hayır diyorsunuz, yemek yiyeceğiz, şimdi olmaz, yemekten sonra diyorsunuz. Peki çocuğunuz biraz daha ısrar ediyor. Ağlıyor, tepiniyor, vuruyor, her ne negatif davranış yapıyorsa onu yapıyor ya da gidip alıyor ve yemeye başlıyor. Siz peki ne tepki veriyorsunuz burada? Yeter ki evin huzuru bozulmasın. Şu anda bunu kaldıracak noktada değilim. Şimdi bununla baş edemeyeceğim diye çocuğa müsaade mi ediyorsunuz? Elbette bazı zamanlarda gerçekten baş edemeyebilirsiniz. Psikolojiniz yerinde olmayabilir, aşırı yorgun olabilirsiniz. O zaman buna en baştan karar vermeniz gerekiyor. Eğer gerçekten baş edemeyecek gibiyseniz en baştan çocuğa hayır demeyin, istediğini verin. Böylelikle çocuk orada bir sınır olduğunu düşünmesin ve sınırı aştığını hissetmesin. Hayır dediğiniz anda sınırı çiziyorsunuz çocuğa ve o sınırı aşmaması gerektiğini söylüyorsunuz. Peki çocuk gidip bisküvi paketini aldıysa ya da çikolatayı alıp yemeye başladıysa ve siz de hiç bunu görmemiş gibi yapıyorsanız ya da buna bir tepki vermiyorsanız ya da bisküviyi elinden almıyorsanız, işte orada çocuk artık sınırı aştığını öğreniyor ve bu Bir tek o bisküviyle kalmayacak. Bundan sonraki hayırlarınıza da etki edecek. Bu tabii ki bir olayda olmuyor. Bu birçok kez tekrarlanabiliyor. Bir annenin hayır ya da babanın hayır deme alışkanlığı ile çocuğun sınırı aşma alışkanlığı bir araya geldiğinde çocuk o sınırları bir güzel aşabileceğini öğreniyor. Peki ne yapabiliriz? Az önce de dediğim gibi ya en baştan hayır demeyeceksiniz ya da hayır dediğinizde o hayırınızı tutmanız gerekiyor. Yani tutarlılığınız çok önemli hale geliyor. Özellikle de özel eğitim gerektiren çocuklarda bu tutarlılık çok çok önemli. Çünkü sizin davranışlarınızdan çok öğreniyor çocuklar. Ve bir şey tekrarlandıkça öğrenme hızı da artıyor ve öğrenme katsayısı da artıyor. Çocuğa dediniz ki hayır şimdi olmaz. Diyelim ki çocuk sözlü olarak sizi anlıyor ama anladığı halde ya ağladı ya da gitti bisküviyi aldı yemeye başladı. Orada benim yapacağım şey, eğer çocuk sözlü olarak beni anladıysa ve anlamasına rağmen gidip bisküviyi alıp yemeye başladıysa ben hızlı bir şekilde gidip bisküviyi elinden alıp bisküviyi onun ulaşamayacağı bir yere koyuyorum. Ama sakin bir şekilde, asla kızgın bir şekilde değil. Çünkü kızgın bir şekilde yaparsanız çocuk sadece sizin kızgınlığınızı görür. Orada koyduğunuz kuralı görmez ve anlamaz. Öfkeli yaparsanız yine aynı şekilde sadece sizin duygunuzu görür. Hiçbir şey anlamaz durumdan. Ama sakin bir şekilde yaparsanız, ona onu tekrar anlatırsanız, yemekten sonra bunu yiyebilirsin ama şimdi elinden alıyorum çünkü yemekten sonra yiyeceksin, şimdi yiyemezsin diyerek çocuğun elinden o bisküviyi almanız gerekiyor. Çünkü siz hayır dediniz ve o sınırı o bisküviyi alarak korumanız gerekiyor ki bu koyduğunuz kural, bu sınırı çocuğun tanımayı öğrenmesi gerekiyor. Eğer çocuk sözlü olarak bunu anlamıyorsa veya anladığı halde yapmaya devam ediyorsa burada çocuğun anlayışını yine geliştirmeniz gerekiyor. Bu çok büyük bir problem haline dönüşmeye başladıysa öncelikle bir resim kullanmanızı tavsiye ederim. Ya da yazıp okuma yazmayı biliyorsa yazabilirsiniz. Daha önceden hatta yazıp hazırlayın. Bu sürekli bir problemse. Önce yemek yazın. 1 numara önce yemek, sonra bisküvi. Ya da resim koyun, önce yemek, sonra bisküvi. Önce sonra kuralını düzenli bir şekilde kullandığınızda çocuk bu kurala çok daha riayet eder hale gelecektir. Ama sizin de o sınırı korumanız gerekiyor. Diyelim ki mesela yemek sırasında masada oturup yemek yiyeceksiniz. Başka yerde çocuğun yemesini istemiyorsunuz. Bu zaten hani önemli bir davranış kuralıdır. Dışarı çıktığınızda da restoranlarda yerde oturup yiyecek değil ya da başka yerlere gidip yiyecek değil, masada oturup yiyecek ve bunu öğretmek istiyorsunuz. Diyelim ki bu zamana kadar çocuğunuz hep başka yerlerde yedi artık ama masada yemek kuralını koymak istiyorsunuz. Yeni bir kural. Dediğim gibi yazılı bir şekilde ve resimli bir şekilde ilk başta tanıtıp da koyarsanız ilk birkaç gün bu kuralı uygulamakta zorluk çekebilirsiniz. Çocuk itiraz edebilir.
Bayağı bir bağırıp çağırabilir, vurma davranışları göstermeye kalkabilir. Çocuğunuz her ne tepkiyi gösteriyorsa itiraz edebilir. Hatta birkaç gün yemek yemek istemeyebilir bile. Yemeyeceğim de diyebilir. Ancak siz buna devam ettikçe emin olun 2-3 güne bu problem çözülecektir. Siz o sınırı korudukça, çocuğun masa dışında yemek yemesine müsaade etmedikçe 2-3 güne kalmadan çocuk bu davranışı öğrenecektir. Eğer çocuğunuzun bir sağlık problemi yoksa, aşırı zayıf değilse birkaç sefer yemek yememesi ona hiçbir zarar vermeyecektir. Su içmeye devam ettiği sürece çok bir zarara uğramayacaktır. Aralarda belki bir elma, bir meyve, bir parça meyve verebilirsiniz. Ama bu durumda yemek yemeyi, masada yemek yemeyi öğretmeye çalıştığınız için başka hiçbir abur cubur, karnını doyuracak başka hiçbir şeyi masa dışında vermemenizi tavsiye ederim. Çocuklarımıza, özellikle de özel çocuklarımıza sınırları bu şekilde çizebiliriz. Tabii ki burada çok küçük bir kısmından bahsedebiliyorum. Bu kısa bir video ve hepsinden bahsedemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.